Bu da gülmek demişken diyor bir kadın.
Ölüyor amına kodum.
<laughs> Güzelmiş bak bu. Aykut Elmas başarılı zaten ya. Bir dakika açıyorum beyler. Şimdi buradaki hikaye şey, roller coaster'a falan binersiniz ya gaza gelip. Aşağıda elinde işte sigara olan bir adam olur böyle. Elinde de kol olur bir elinde. O aleti hızlandırır falan, bak şimdi.
Ölüyor amına kodum.
Buna bakalım.
Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı. Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sevgili teyze.
Jack 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
Demek 3. Lan geçene!
Salak. Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Yes, okay. Alright.
Bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor. Meal bak burada 24. ayet. Hadi abi.
Evin ne kadar düzenli.
Hiç dağınık olmadım ya. Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil lan.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna bak ayrı ayrı. Makarna ne kadar?
Verdim ben.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan. Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com. Bu kadar. 8 daha 3 oradan 6 8.
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam 3. soruda formül... He hatırladım tamam.
Aman ben ne oluyor be? Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Ananı sikeyim. Bizde kalsan oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya.
Murat bu bir çek bu gece kalsın başka hiç kalmasın. Ne olur bir çek. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa 3. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Önemli değil baba. Ne olacak sonra alırız. Herkesin iPhone'u var benim yok.
Take you to the candy shop. I let you.
Çok güzel.
Ha? Bana çay koy çay.
Yeah.
Bakkacan yaptın yiyecek mi? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Yeah. We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo, gözleme yapmışım. Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama bu çocuğu sen kime
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
44'le bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri altına. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o evet. Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Pokemon garı kaçıyor.
Bir de idrar
Güzel ya, Aykut Elmas başarılı abi. Kasa gönderilmiş 8. Evet, 8'den gelmişti bu donate. Gülmeleriniz 8'e borçlusunuz. Hayırlı yayınlar. Abi indirim koduyla James Dunki'den mouse aldım. Kırmızı renginden çok Asto mouse. Çok Efso mu yazmak istedim? Çok Aso diyor abi.
Aso olsa duramazsın abi.
Aso diyor sadece. Ne demek Aso?
Ben bilmiyorum abi. Aso ne demek?
Asosun. Aa şey ya.
İki oğlu.
İzmit'te falan.
Devam mı?
Çok Aso mouse. Aso kıyak kane.
Abi devam o zaman. Devam. Okey. Devam de.
Çok kıyak mouse hesabı.
Evet, devam demiş.
Asosun hacı.
Tabii ki canım. Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Excuse me Mr. Officer. I have got one pencil. Yes, I don't. Tamam baba kapattım. Hayır bas tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti niye çıkıyorsun?
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani
Ya bu güzel. Siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. Ya anne anlamadı bilmediğin şeyleri niye alıyorsun? Bu ne ya? Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı?
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam, hocam.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza.
Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet. Siktir git o zaman ya.
Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Salak e. Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Selam anne. Odamdayım. Sektöre. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba.
<laughs> Bir dakika ya. Beyler.
Düşedi amına kodumun anahtarı. Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra. Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu.
<laughs> Bu çok vardır ya. Size işte derslerde yardım etmek isteyip patlayan anne babalar.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan!
Ya IRL değil mi bu arada?
Ayağına nazar değmesin.
Evet abi.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu olmuyor ki. Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden? Anne gözüm yanıyor ya. Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Ah. Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, top da aldım.
Güzel. Aykut? Çaldıran savaşı. Yeter ya! Siz ikiniz ayrılın!
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl! Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Allah'ım! Yavaş yavaş tane oluyor! Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Evet, İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin.
Everybody wants your body, so let's check.
Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı al şunu.
Hoş geldin yavrum.
Amına gün STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıkatıyor, sefere mi çıkıyor? Geç. Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyur. Aykut lan.
Ben aynı böyleydim ya beyler lisedeyken. Ne kadar rahatsızlık varsa verebiliyordum bütün insanlara. Arkaya oturdum. Lastikler, silgiler, sakızlar.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be! Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim.
Hala öyleyim de bana müsaade etmiyorlar ya. Geçen Evrim paylaştı herhalde Instagram'da. Dedim meşale alalım yakalım evde yani. Hani hala o içimdeki böyle çılgın çocuk var da baskılıyorlar beni, durduruyorlar beyler.
Hacım yanarak ölmek istemezsin değil mi? <laughs> İstersen baskı alayım geleyim şimdi ben sana. Helyum helyum alayım mı, yakarsın belki.
Helyum benim midem çok şey yaptı ya Evrim bugün.
O yüzden işte bazı şeyleri yapmıyorsun.
Buradayız burada. Nasıl ses gitti ya? Kandırmayın oğlum. Nasıl ses gitti lan?
Büyük yalan.
Yok abi.
Ses var abi, ses var.
Hah, modlar anında müdahaleye alışmış artık. <clears throat> Beyler şu counter'a bir geçelim, birazdan yine izleriz olur mu? Güzel bir counter oynayacağız. Berk Espor Bey. Nerede?
Berk mısır mısır falan yiyor. Aç.
Oğlum benim bütün protein stoğumu tüketti ya. Spor için aldım bak.
Kusura bakmayın.
Ton balıklarım falan, canı sağ olsun, helal olsun ama bir daha bu ekranlarda aç bırakıyor falan deme olur mu kardeşim?
Tabii abi.
Beyler çocuk şey ya, yemin ederim bak domuz gibi yiyoruz, hayvan gibi. Tamam mı? Adam yarım saat sonra açım diyor, açım diyor eve gelince. Çıldırmamak mümkün değil yani, şaka da değil. Açım abi bir şeyler söylesek mi falan diyor böyle.
Abi adam genç, yiyor yapıyor yani.
Abi, Ekmek yemiyorum herhalde, ondan öyle oluyor ya. O ne ya?
Ekmek niye yemiyorsun lan? Oğlum ekmek yemezsen
Yok abi, ekmek yok evde, ne yapayım?
Hayda. <laughs> Arkadaşlar
Herife pasta yediriyoruz, ekmek yok diyor.
<laughs> Başlarınızı bekliyorum.